Devre arasında gönderileceği ile ilgili dedikoduların gölgesinde Brann deplasmanında 2 gol atan Talisca 3-0'lık ilk yarı skoruna damga vurdu. Sambacı takımını önce 2-0 sonra 3-0 öne geçirdi. 10 kişilik Norveç takımı karşısında UEFA Avrupa Ligi maçının ikinci 45 dakikasını formalite haline geldi. İlk yarı istatistikleri: gol 2 gol beklentisi, x, 0.71 şut 4, 3, isabetli şut gol beklentisi, xGOT, 2. 43 rakip yarı sahadaki paslar, isabetli, 11 Eylül, %82, Talisca'nın Fenerbahçe performansı da dikkat çekiyor. 46 maçta 23 gol ve 4 asist. Sambacı ayrıca son 6 maçın 5 NDE gol katkısı verdi. 4 gol, 1 asist yaptı. Talisca, 2025 ila 26 sezonundaki 13. gol katkısını yaptı. 1253 dakikada 11 gol ve 2 asist. Talisca, Fenerbahçe tarihinde deplasmanda oynadığı bir Avrupa Kupası maçının ilk yarısında 2 gol atan ilk oyuncu oldu. Talisca 65. dakikada Fenerbahçe'nin 4. golünü attı. Bu golle hat-trick yaptı. TALISCA'NIN rakamları sağ ayak, sol ayak ve kafa ile kusursuz hat-trick yapan Talisca, 73. dakikada yerini Szymanski'ye bıraktı. 9.3 ülke reytingiye sahanın en iyisi olan Talisca'nın istatistikleri, gol 3 gol beklentisi, x, 1. 22 şut 5, 4, isabetli şut gol beklentisi, xGOT, 3.28. Talisca maçtan sonra şu açıklamaları yaptı: "Çok mutluyum. Takım olarak çok iyiydik. Saha zemini bize yardım etmedi ama çok iyi oynadık. Takımıma yardımcı olduğum için çok mutluyum. Her maç önemli. Her maç zor. Hocamızın istediklerini en iyi şekilde sahaya yansıtmak istiyoruz. Mücadeleyi hiçbir zaman bırakmadık. Bu şekilde devam edeceğiz." Fırde vatandaşı Talisca adına maçtan sonra mutlu olanların başında geldi. "Talisca adına mutluyum. Bizler beraberiz. Bugün hat-trick yaptı. Herkes çok iyiydi. Önemli bir 3 puan elde ettik. İlk 8'den çıkabilmek adına iyi bir sonuçtu bu. Tabii ki ritmimizi aynı şekilde sürdürmeliyiz.